Kötülüklerin ifşası döneminden sonra ne olacak Mutlu Bey? Kim ölecek, kim kalacak? Kehanet istemiyorum fakat eminim tahminler vardır demiş.
Arkadaşlar, insanoğlu şu anda içsel olarak bir savaşta. Ama maalesef içsel değerlendirmeyi yapacak akla sahip değil. O yüzden böyle saçma sapan bir koşuldan geçiyoruz tüm insanoğlu olarak. Akıl erdirmeye ümit ediyorum ki ızdırap çekmeden gelelim ve içinde bulunduğumuz karanlığı çözmenin yollarını arayıp oturup çalışıp bulalım, çözüme getirelim. Yoksa insanoğlu her zaman dediğim gibi yine diyeyim, hem ekonomi kötü olacak, hem savaşlar, terör, insanlar depresyonda. Terör demek depresyondayız demek. Tamam. Terör demek hayatımda ne yapacağımı bilmiyorum demek. Terörün tek sebebi hayatımda bir ışık yok. Bir ışık yok. Çünkü aklı başında hiç kimse arkadaşlar iki günlük hayatını, yani bir beyni varsa, tamam mı? Bir beyni varsa, hiçbir adam aklı başında iki günlük hayatını macera peşinde geçirmez bir beyni varsa. O yüzden adam kendi tümüyle kaybetmiş, hayatından hiçbir beklentisi yok, hayatı tümüyle karanlık ise, dağa da kaçar, oraya da terörist, buraya da terörist gidiyor. Avrupa'dan ta şeye gidiyorlardı o Irak'ta terörist gruba gidiyordu. Avrupa'da yaşayan gençler. Niye? Çünkü mutsuzluktan. Ve maalesef bunun için inançları da kötüye kullanıyorlar. Ama nasıl olsa öleceğiz diyorlar. Bari hani dinin uygun gördüğü bir şekilde ölelim de cennete gidelim diyorlar. Böyle bir mantık olabilir mi ya? Hani nasıl olsa öleceğiz, çocukları gönderelim, kendilerini havaya patlatsınlar. Yani böyle bir zihniyet olabilir mi? Oluyor. Niye? Çünkü maalesef içselliğimizde kaybolduk. Kayıpız. Ve akıl erdiremiyoruz içinde bulunduğumuz duruma. O yüzden maalesef her zaman diyorum, yıllar önce de dedim, Orta Doğu'da bu kadar problem yokken söylüyordum. Dedim orası yani ateş topu gibi olacak. Yapacak bir şey yok. Biraz önce Karaoğlan'a dediğim gibi. İnsanoğlu ızdıraba tahammül edemediği noktaya gelince değişebilir. Ondan önce değişmiyor. Niye anlatıyoruz peki değişmiyorlarsa? Çünkü kıvama gelen adam var ise o zaman kulağı duyuyor. O kıvama, olgunluğa geldiyse birisi duyuyor. Ve o duyacak adam için yapıyorum işin açıkçası programı. Ne yapalım? <clears throat>